Değerli dostlar, 12 Punto'nun vefalı, kıymetli izleyicileri, her pazar olduğu gibi 12'de Pazar programında çok sevdiğim iki dostum, meslektaşım, değerli Cem ve sevgili Gökhan'la beraberiz. Bu hafta konumuz biraz da geçen haftadan aslında devam konusu olacak. Çünkü geçen hafta yağmacı dergileri, sahte dergileri ve bunun akademiyi, bilimi, üniversiteyi nasıl zehirlediğini konuştuk. Bu hafta da arkadaşlar biraz devam konusu gibi Türkiye'deki bu doçentlik sınavları. Yazılı sınav vardı. Eskiden bir de sözlü sınav vardı. Biz o jenerasyonuz, biz o kuşağız. Son yıllarda sözlü kaldırıldı ve bu da yaygın bir eleştirinin odağında. Sözlü sınavın kaldırılması. Evet, ne diyorsun sen? Çünkü bizim hepimiz, üçümüz de doçentlik sınavlarına biraz böyle vuruşarak, dövüşerek doçent olmuş insanlarız.
Şimdi benim doçentlik sınavım, önce şunu söyleyeyim. Bugün pazar olması münasebetiyle ben bu hafta kravat takmadım. Hepinizden özür diliyorum. Onun için diyeyim.
Neyse.
Arkadaşlarım, hocalarım kravatla, yani affedin beni.
Affedildin diyelim hadi. <laughs>
Biraz relax olayım dedim. Konu da doçentlik olunca benim doçentlik sınavım İstiklal Savaşı gibiydi. Yani <laughs> cephe savaşları, arkasından destek birlikleri, top atışları.
Ben bir de mahkemelik de olmuşumdur birkaç tane liberal akademisyenle o konuda.
Ha, ben mahkemelik olmadım ama yani mafyaya havale etme noktasına <laughs> gelecektik diyelim, böyle şaka yolla anlatalım. Çünkü acayip bir şeydi bizim doçentlik sınavlarımız. En büyük şansımız doçentlik sınavında 5 üye olmasıydı. Hala 5 üye var. Sanırım şeyde de 5 üye falan var. Bizim Ankara'daki en büyük mahkemede. Değil mi? Bu Yüce Divan'da.
Anayasa Mahkemesi'nde 15 diye hatırlıyorum ben.
Orada 15'te Yüce Divan'da falan böyle hep bahsederler. Yani bu doçentlik o kadar önemli ki. Yani doçentlikte 5 hakem varsa Yüce Divan'da 55 hakem olması lazım veya Anayasa Mahkemesi'nde. Yani devlet bu doçentliği Allah razı olsun o zaman diyeyim 5 hoca, yani 3 tane aklı başında bulma şansımız var. Biz tabii o zaman doçentlik sınavına girdik. Önce dosyalarımızı hazırlıyorduk. Eğer dosyalarımız onaylanırsa sınava, sözlü sınava giriyorduk. Bu iyi bir sistemdi, iyi bir modeldi. Biraz Alman modeliydi bu. Sonra Türkiye'de 4-5 sene önce yeni bir uygulama geldi. Amerikan sistemi geldi. Amerika'da doçentlikler üniversitelerde dosya üzerinden bakılır. Sözlü sınav yoktur. Ama çok zordur gerçekten. Dosya didik didik incelenir. Böyle bizdeki gibi 5 makale, 3 tane TR indeks bilmem ne, o topladık, çarptık, 155 etti. Vay 154 falan, böyle değil yani. O jüri onu bakar ki bu yayınlar gerçekten Bilime katkısı var mı?
Hı hı.
O biraz geçen hafta bahsettiğimiz yağmacı der gibi.
Nitelik anlamında bakar.
Kesinlikle niteliğe bakarlar.
Niceliğe bakmaz, niteliğe bakar.
Bakmaz.
Hı hı.
Evet. Biz şimdi Türkiye'de bu sözlü sınavı kaldırdılar. Doçentlik kavramının tabutuna son çiviyi çaktılar. Onu net söyleyeyim.
Ben de sözlüğü savunanlardanım.
Evet. Bu sözlü bütün arızalarına rağmen kesinlikle geri gelmeli. Madem kaldırıldı tekrar geri gelecek. O bizim yaşadığımız arızalarının
O subjektiflik, o öznellik de olmamalı ama.
olmamalı. Bir çerçevesi olmalı.
Şüphesiz, şüphesiz.
Yani adam tıptan, tıp fakültesinden, işte genel cerrahiden giriyorsa adama beyin bırakmak için sırf saçma sapan sorular sorulmamalı. Bunu da denetlemek önemli değil. Denetliyorsun, mahkemeye veriyorsun, 10 sene sürüyor de onun manası yok. Çok hızlı şekilde bir haftada, iki haftada neyse yani. Denetleyen de bir backup sistemi olması lazım. Yani bir adayı sözlüden bırakıyorsalar, aday da bundan muzdaripse onu 10-15 gün içinde çözecek bir sistem lazım. Yoksa YÖK'e başvur, bilmem nereye başvur, oradan bir cevap geldi, onu bilmem idari mahkemeye götür. Affedersiniz yani ölme eşeğim ölme yani.
Çünkü o işler çok subjektif.
Çok
Mesela ben sevgili Cem'e geçmeden ve kendi başımdan geçen olayı anlatayım.
Evet.
Uluslararası ilişkilerden arkadaşlar doçentliğe başvurmuşum. Sen de Cem de biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'nin alandaki en yetkili akademisyenlerinden 5 kişilik jüride 3'ü var. Çok güzel mütalalar yazmışlar. Bakıyorsun bir tanesi şey demiş. Efendim diyor, doçent adayı diyor Barış Doster diyor, ABD'nin Irak'taki varlığına emperyalist bir işgaldir demiş. Oysa ABD diyor Irak'a demokrasi götürdü.
Kim demiş bunu? Pardon, özür dilerim. Kim demiş bunu?
Şimdi ben onlarla mahkemelik oldum işte. Şimdi düşünebiliyorsunuz yani uluslararası ilişkilerden başvuruyorsunuz ve diyor ki doçent adayı emperyalizm,
Amerikan Büyükelçisi miydi senin jürinde?
o daha namuslu çıkabilirdi, o daha nesnel çıkabilirdi yani. Şimdi yani mahkemelik olduk sonuçta.
Yani ben anlattığına göre bana ya büyükelçi ya da ha yani ya da orada bir yaver falan gibi geldi bana.
Heh. <laughs> Zaten maalesef Türk Akademisi'nde öyle isimler vardır ki yani Amerikancılıkta değil Amerikan ülkesi, Amerikan Başkanı Biden'ı bile biraz geride bırakabilirler yani.
Pek bizim akademisyen öyle gözüküyor.
Yani dolayısıyla <laughs> bu işlerde hem yazılı aşamada eser inceleme aşaması hem de sözdeki bu subjektivite, bu özellikler belki sıfırlanamaz hele sosyal bilimlerde ama olabildiğince en aza, asgariye indirilmesi gerekiyor.
Tabii. Tabii tabii.
Bakın hepimiz başka başka branşlarda hep aynı şeyleri ya da benzer şeyleri yaşamışız.
Tabii.
Sen inşaattan, ben uluslararası ilişkiler siyasi tarihten.
Evet.
Sevgili Cem, senin de benzer hikayelerin var sözlüde özellikle.
Evet, evet. Maalesef benim de başıma hoş şeyler gelmedi. <laughs> O kadar şey geçmedi tabii. Sizinki gibi böyle kavga dövüşlü savaş gibi geçmedi ama benim de şöyle bir şey başıma geldi.
Ben biraz geriden alayım. Ben 95 yılında bitirdim doktoramı. İstatistikten mezun oldum. Lisansım da bildiğiniz gibi iktisat. Şimdi 99 yılında ben doçentliğe başvuracaktım iletişimden. O zaman bilişim anabilim dalındayım. Hala da şimdi öyleyim. Şöyle bir kural vardı. Bakın nereden nereye gelmişiz. O zamanki sistemde doçentlik başvurularında jüri oluşturulduğu zaman senin çalıştığın anabilim dalının başkanı da jüri başkanı oluyordu.
Hı hı.
Diğer dört kişi de dışarıdan oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam bir kişi içeriden de olabilir ama diğer üçüydü sanırım, tam hatırlayamadım onu ama dışarıdan başka üniversitelerden hocalar. Şimdi o zaman ben başvuracaktım. Bana hocam dedi ki acelen ne? Olursun daha hiç acele etme. Tamam dedim ben de. Tabii ama biraz heves de kaçıyor.
Hı hı.
Sonra 2006 yılında oldum doçent. 2004'te başvurdum. Benim 2,5 sene sürdü. İletişim bilimlerinden başvurdum.
Sen de bayağı uzamışsın. Ben bir mahkemeye gittim.
Evet.
Sonra başka bir alandan, siyasetten normal yollardan da doçent oldum yani.
İşte.
Bir de mahkeme süreci de çok uzun demek. Sen de orada mahkemeye gitmediğin halde süreç çok uzamış.
Evet ben
Sen iki kere mi doçent oldun hocam?
İki doçent diye profesörlük vermiyorlar ama. <laughs>
<laughs> işte o ben hani kendimi biraz geri çektim. Biraz canım sıkıldı. Niye bekliyorum falan derken. Ama şöyle bir şey oldu. Şimdi sistem değiştiğinde hem şeye giriyoruz. O eserlerimizi veriyoruz. Oradan 5-0 geçtim. Yani 5 hoca da tamam dedi. Sonra jüriye girdik. Jüri de bana yaşıyor şimdi, Allah uzun ömür versin. Metin Kazancı Hoca şeyden çok severim onu, Ankara Üniversitesi'nden. Jüri başkanımızdı. Dedi ki benim konular biraz bilişimle ilgili falan olduğu için onlara tabii yabancı geliyordu o zaman 2004 yılı. Dedi ki bana Cem dedi biz bu dosya sen çok güzel çalışmışsın ama biz bunlardan hiçbir şey anlamadık. Sen bize şunu anlat, bunu anlat diye. Şimdi öyle deyince hani biz bunlardan bir şey anlamadık. Benim bir sürü çalışmamdan hiçbir şey anlamamışlar. Herhalde beni çaktıracaklar diye böyle bir şeyle düşünüyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii tam bir cevap veremedim onlara. Olmadı dediler, şunlara çalış dediler. Ertesi sene girdiğimde dediler ki bana bak ne güzel okumuşsun etmişsin ama içselleştirememişsin. Sen bunlara devam et, iyi gidiyorsun, devam et. Bence başarılı olursun diye Metin Hoca yine öyle beni bir şey yaptı, teşvik etti falan. Ben ama tabii çok moralim bozuk vesaire.
Demoralize oldum diye. İkidir yani.
Aynen. Ondan sonra üçüncü sefer hakikaten bu sefer hani tam onların da istediği gibi. Çünkü bu zaman isteyen bir şey.
Doğru.
Yani hakikaten bu doçentlik sınavına hazırlanmak, eserleri Yapmakla bitmiyor aslında. O kafaya da gelmek lazım. Eskiden çünkü bir de şey verilirmiş. Ders de verilirmiş jüri karşısında.
Tabii.
O konuyu nasıl anlatıyor, işte nasıl hitap ediyor öğrencilere vesaire.
Hı hı. Bir bak, ben bunu savunanlardanım halen.
Aynen. Bu da çok önemli bence. Bu da geri gelmeli aslında.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bir işte bitirme tezi gibi doçentlik tezi olurmuş vesaire. Hadi onun için kitap falan yapıyorlar. Onu bir şekilde hallediyoruz ama bu hakikaten ders, örnek ders verme konusu bence önemli.
Bakınız, benim profesörlüğümde bana olumsuz veren hocalardan bir tanesi çok da popüler bir isimdir. Sonraki yıllarda intihalden dolayı akademik ünvanları elinden alındı. Düşünün yani.
Evet.
Ama şimdi kalkıp ideolojik olarak beni hırpalayacak ya. Neler diyor? Yani o bağlamda buradaki Cem de sen de çok doğru noktalardan arkadaşlar konuyu ele aldınız. Bu subjektivite, bu öznellik, bu ideolojik husumet, bu mesleki kıskançlık minimize edilmek zorunda.
Tabii.
Çok kesin çerçeveli olmalı bu.
Evet.
Burada biliyorsunuz, şimdi araya gireyim. Benim mesela çektiğim eziyet şuydu sınavda. Ben işte diyelim ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çok kıymetli bir hocam var. Allah uzun ömür versin. Şimdi emekli oldu ama bizim alanda gerçekten Türkiye'de bu ismini de vereyim herhalde, bir şey olmaz, bir mahsur olmaz. Profesör Doktor Talat Birgönül. Onun husumet yaşadığı bir hoca, ben Talat Hoca'sının talebesiyim diye Talat Hoca'dan alamadığı hıncını benden almaya kalktı.
Hani filler tepişir, çimler ezilir derler ya, o durum.
Biz evet İTÜ Taşkışla'da ben de sınava girdim. Üst katta paravanlarla bölünmüş. İşte benden diyelim, benden değil de tabii ben çünkü o hocadan çok yaş olarak küçüğüm, bizim hocamız. Ama bizim hocamızdan diyelim ki çok hoşlanmıyor, öyle söyleyeyim. Beni bırakmak istiyor, bırakıyor da. Oradan duyuyorum ben paravan böyle bölünerek yapıldığı için oradaki sınıflar. Bir tane de hoca var. Şimdi diyorlar ki içeride, bu duyduğum için şimdi burada anlatayım da kayda geçsin hem de. Ya bu çocuk çok genç diyorlar hocam, tıpkı senin gibi. Çok genç. Bırakalım da bir dahaki sefere geçirelim. Yani olgunlaşsın. Beni de geçirmek isteyen, çok seven bir hoca var. O zaman da işte kaldıktan sonra sınavdan işte 8 ay sonra bir daha giriyorsunuz sınava. Diyor ki ya hocam bu diyor 8 ay daha yaşlı olacak diyor ya 8 ay sonra. <laughs> Yani bu 10 sene sonra bu sınava gelmeyecek. Öyle deyince ikna oluyor beni bırakmak isteyen hoca. En azından çekimser kalıyor. 3-2 geçiyorum. Şimdi buradan tekrar konuyu toparlayayım. Madem bu sistemi bozdu, yenisini kuracak, yani bu sözlü sistem geri geleceği, ben eminim bu geri gelecek bu sistem. Eski ufak tefek arızalarını düzeltelim. Oradaki subjektif olan kısımları birazcık daha deterministik hale getirelim ve bu sözlü sınavı, ders anlatmayı da işte orada eminim şöyle olacak.
Birinin aklına gelen şey 5-10 tane konu verecekler adaya. Şunlardan birini anlat konuyla alakalı. Yani zemin
Önceden hazırlanabilir buna da.
önceden de hazırlanabilir. Hani diyelim önceden hazırlanmasın. Konuyla alakalı yani zemin mekaniği hocasına yapı statiği dersi anlattırmasınlar.
Yani eğer niyetin karşındaki doçent adayını çaktırmaksa karşında kim olursa olsun Nobel almış bilim insanı olsa onu da çaktırırsın. Yani o biraz
Tabii tabii
Tabii tabii.
niyetle de
aynen.
Niyetle de
alakalı yani.
Bende de öyle oldu işte.
alakalı.
Ben mesela bu üç seferde girdiğimde hiçbir zaman böyle bir kötü niyet sezmedim onlarda. Ama hakikaten bana bir şeyler katmak istiyorlardı ve dolayısıyla ben de buna uydum. Ve benim için hakikaten çok faydalı oldu. Bana derler ki işte 3 senede mi oldu, 3 seferde mi oldu, aa, yazık olmuş falan. Yok derim, ben gayet memnun kaldım çünkü o zaman hakikaten o konunun hakkını da veriyorsun. Ben çünkü farklı branştan da geldiğim için iletişim bilimlerine tabii bunu baştan lisanstan itibaren bilen birileri gibi olamıyorsun mutlaka.
Hı hı.
Sonradan gördüğün için hani bu göçebe bakış açısı derler ya buna.
Hı hı.
Orada bir fark oluyor. Ama bu benim için iyi oldu. İşte onu demek istiyorum. Yani bu sözlünün olmaması şimdi bak ne kadar büyük eksiklik.
Tabii. Bak benim hem uluslararası ilişkiler hem siyasi tarih deneyimim oldu. Düşününüz. Yani hoca bir diyor ki Kurtuluş Savaşı'nda adı Kazım olan kumandanları say. Sonra diyor ki 1980 darbesinden sonra Ecevit niye CHP ile yol yürümedi, SHP ile yol yürümedi de eşiyle beraber Demokratik Sol Parti'yi kurdu. Yani eğer sizin niyetiniz adayı çaktırmak, bırakmak ise alan dışı dahil her türlü soruyu sorabilirsiniz.
Tabii tabii sorulabilir.
Evet. Bu işte objektif kriter.
Tabii.
Evet.
Madem bu sistem geri gelecek, geri gelirken bu yayın konusunda mesela şimdi çok çalışılıyor.
Kesin.
Biliyorsunuz hocam yayınları veriliyor. Yayınlar işte puanlıyoruz, sıralıyoruz. Geçen hafta konuştuk bu işte sahte dergiler. Yok elinden geldiğince bu sahte predatör dedikleri işte şimdi burada çakma diyelim bu dergileri ayıklamaya çalışıyor her sene ama baş edemiyor. Yetişemiyor çünkü
Bir
Mümkün değil.
sürekli
yandan da oluk oluk böyle dergi çıkıyor
Mümkün değil. Tabii
dergi çıkıyor çünkü
çünkü.
mümkün değil.
bunlar bir gelir kaynağı haline gelmiş.
Tabii.
Bakıyorum çok ciddi üniversiteler bu dergi işlerine pek girmiyor. Çünkü ciddi dergilerde yayın yapabiliyor oradaki hocalar. Bakıyorsunuz kenarda köşede bazı yerlerde üniversitelerdeki hocalar dergi işine girmişler. İşte önce bu işte bilmem TR indeks yapıyorlar. Sonra SC'ye sokmak için bir şeyler yapıyorlar. Ondan sonra dergilerini 1-2 milyon liraya satıyorlar. Yani akademide hiç hoş karşılanmayan işler.
Hı hı.
Şimdi ben en son LinkedIn'de gördüm. Dergi hakem arıyor. İşte bu dergide hakem olmak ister misiniz? Ya iyice işi çığırından çıkarıyorlar yani.
Doğru.
Çünkü o kadar da şimdi hocaya işte size bir dergi geliyor, makale geliyor bir dergiden. Bakıyorsunuz saçma sapan bir dergi. Hakem olmak istemiyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla o dergiler şu anda pek hakem de bulamıyor.
Bir de şimdi tabii ama ideolojik olsun, ama başka ilişkiler ağı üzerinden olsun, ama mesleki olsun, ama politik olsun, ama hemşehrilik olsun.
Evet. Evet.
Böyle dergi çevreleri var. Eskiden bu sol örgütlerde bilinir değil mi?
Evet.
Dergi çevresi diye bilinir eskiden sol örgütler.
Evet.
Şimdi akademide de maalesef dergi çevreleri oluştu.
Evet.
Evet.
Ahbap çavuş ilişkileri
Bir de şöyle bir şey var. Onu da söylemek lazım bence Barış. Onu atlamayalım. Şimdi bize hepimize gelmiştir sanırım. Son doçentlik başvurularında beşer tane geldi benim tanıdığım arkadaşlara.
Hı hı. Bana bir tane geldi.
Hı hı. Şimdi en son başvuruda 9000 küsür aday olmuş doçentliğe başvuru.
Toplam bütün disiplinlerden, bütün alanlardan.
Evet, aynen. 9000 küsür başvuru.
normalde 5000 civarı oluyormuş.
Evet yani. Şimdi aşırı bir artış var.
Peki bu yığılma niye arkadaşlar?
Neden? Çünkü artık yeni sistem, mevcut sistem de değişti. Bundan sonra yeni sistem devrede. Sistemde şöyle bir şey bak hani dedim ya ilk benim başvuracağım 99'da başvurmadığım zaman şeydi anabilim dalı başkanı, jüri başkanı oluyordu. Şimdi hiç üniversiteden tanıdık son 3 senede birlikte çalışmış birinin jüride olmaması lazım diye şeyin üniversitesi kurulun şeyleri var, kuralları var.
Hı hı.
Hani adayla jüri üyesinin son 3 senede aynı yerde bile çalışmış olmaması lazım. Bırak akrabası mı? Tabii ki onlar da öyle. Ama böyle şartlar var. Bir de üstelik bu yayın şartları daha da ağırlaştırılıyor. Ne bileyim mesela halkla ilişkiler bölümünde reklamcılık anabilim dalında veya o alandan başvuracak kişilerin mesela yönetmenlik yapmış bir filmde ya da bir reklam filmi gibi bir şeyde ya da yönetmen yardımcılığı yapmış olması gibi şartlar falan. Oradan puan yani o tür şeyler arıyorlar ki mesela daha önce yapmamışsa bu alanda bir şeyler yapması lazım bu saatten sonra falan.
Sektörel pratik arıyorlar yani. Doğru.
Bayağı zorlaştırmışlar. Dolayısıyla insanlar da demiş ki biz bir an önce girelim de bu şartlara tabi olmayalım. O yüzden o sayı çok artmış. Şimdi bu ben bunu tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Önüme 5 tane dosya birden geliyor. Tamam 5 ay veriyor ama ben bunu 5 ay içinde hem kendi çalışmalarım var, hem okulda derslerim var, hem işte katılacağım konferanslar vesaire var, okuyacağım kitaplar, makaleler var.
İdari görevlerim var.
Bir de bunun yanında hadi tamam bir iki tane yapıyorduk ama 5 tane birden dosyayı da hakkını vererek okumam
O zaman
Doğru.
5 tane zaten onu buradan bildirelim o zaman 3 yani maksimum 3 olması lazım bunun.
lazım. Bu mümkün değil yani. İşte mümkün
Tabii.
Yani 5 dosya 5 ay.
değil yani. Dolayısıyla burada da bir tuhaf bir durum ortaya çıktı.
Çok doğru.
Yani bunların mutlaka çözülmesi lazım bence.
Yani diğer aday bu 5 ay olunca diğer adaylar da 5 ay beklemek zorunda kalıyor.
Tabii.
Evet yani tabii.
Onlar da mağdur oluyorlar.
Onlar da mağdur oluyor. Şimdi bana bir dosya geldi senin gibi hocam. Bir ay süre verdiler. İşte ben de bir ay içinde bir dosya için bir ay yeterli gerçekten.
Hı hı.
Aslında yani bir hafta da yeterli olabilir ama o değil. Herkesin birçok işi var, dersleri var, finalleri var, sınavlar var, okunacak hocamın bahsettiği gibi.
Doğru.
Bir ay yeterli hakkıyla bir dosyaya bakmak için ama 5 dosya 5 ay olduğu zaman o adayların her biri 5 ay beklemek zorunda.
Tabii.
Dolayısıyla burada bir kural getirilebilir her hocaya. Çünkü yeteri kadar hoca var. Hani hoca yoksa ona bir şey diyemem. Bazı alanlarda belki çok kısıtlı hoca olabilir, ona bir şey diyemem ama 5 ay uzun bir süre gerçekten. Ben <clears throat> doçentlik işiyle ilgili sanırım derdimizi anlatabildik.
Yo, bu çok önemli bir konu.
Bu sistem geri gelecek. Öyle ya da böyle geri gelecek.
Ben sözlüğe de taraftarım. Bizler o kuşaktan değiliz ama ilaveten sözlüğün yanında bir ders anlatılması gerektiğini de düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Evet, evet.
Evet. Yani jüri üyesi adayı sözel olarak da tanımış oluyor. Yoksa sadece ne yaptığından bakarak anlaması çok zor.
Kesinlikle.
Bir kere o çalışmayı kendi mi yapmış, diğer aday mı, diğer yazar mı,
Tabii. Tabii.
Tabii.
ne kadar katkısı var?
Şimdi hocam geçen hafta konuştuğumuz bu yağmacı dergi, sahte dergi, çakma dergi en iyi bu sınavda
Bunlar hiç belli değil.
Kesinlikle.
anlaşılır. Bu çocuk bu yayınları gerçekten yapmış mı, o mu yapmış o dergi?
Tabii.
Hocanın orada soracağı.
Yüksek lisans ve doktor tezlerinde bile piyasada parayla yazan kişiler ve artık şirketler var maalesef yani.
Evet. Şirketler var. Evet. Dolayısıyla bu sınav olmadan, yani bu sözlü sınav aday, jüri karşı karşıya bir salonda gelmeden o kadar dosyanın içindeki yayındı, şuydu buydu, onları oradan anlamak mümkün değil. Face to face, yüz yüze ancak anlaşılabilir.
Çok doğru.
Hocalar 3-4 kritik soru sorar, ders anlatılır. Oradan edinilen bilgiye göre objektif kriterlerle 5 hoca, çünkü 5 hoca olunca çözmek kolay olur sorunu ki 5 hoca var.
Çok doğru. Çok doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, çok keyifli bir sohbet oldu. Çok güzel bir sohbet oldu. Üniversitenin biraz derdini sizlerle de dertleşerek paylaştık. Haftaya yine 12'de Pazar programında bir başka konuyla karşınızda olacağız. Kalın sağlıcakla.
Barış'cığım bir de şeyi söyleyelim mutlaka. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Evet. Sağ ol, var olun sattığın için. Evet, aboneliklerinizi bekliyoruz 12'de Pazar'a.